Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli bir şehriye çorbası yapıyoruz. Hemen tencereme iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağımı ilave yapıyorum. Yağımız güzelce eridikten sonra bir yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Ve unumun kokusu çıkıncaya kadar güzelce bir, bir buçuk dakika kavuruyorum. Bir yemek kaşığı salçamı da ilave yapıyorum. Biber salçası kullanıyorum. Sizler dilediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Hemen onunla beraber de güzelce, e, unun, salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Çorbaya un kavurmanızı tavsiye ederim. Müthiş lezzetli oluyor. Burada bir tane domatesi rondoda çektim. Onu da ilave yapıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Domatesimiz de güzelce kavruldu. Hemen şöyle dolu dolu olmayacak şekilde bir tatlı kaşığı nanemi de ilave yapıyorum. Nanemle de kavurduktan sonra kemik suyunuz var ise bu esnada kemik suyunu ekleyebilirsiniz. Çorbanız çok daha lezzetli olur. Hemen şöyle beş su bardağı suyumu ilave yapıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynamasını bekliyorum. Artı bir bardak daha su ekledim. Toplamda altı su bardağı klasik bardakla su eklemiş oldum. Çorbamızın suyu kaynamaya başladı. Bir çay bardağı tel şehriyemi ilave yapıyorum. Hemen karıştırıyorum. Tuzunu ilave ediyorum ve şehriyeler hemencecik yumuşayacaktır. beş dakika bu şekilde kaynatıyorum.
Tuzunu tamamen sizlere bırakıyorum. Benim salçam biraz tuzlu olduğu için şöyle yarım çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Sonrasında tadına bakıp tekrar tuz ilavesi yapabiliriz. Bir kez daha karıştırdıktan sonra çabuk taşacaktır. Dikkatli bir şekilde çorbamı kaynatıyorum. Hemen çorbamı kontrol ediyorum. Şehriye çorbası maydanozsuz olmaz. Hemen şöyle bir şöyle tutam maydanozumu da ilave yapıyorum. Yeniden karıştırıyorum ve servise hazır. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorum da yaparsanız sevinirim. Görmesini istediğiniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Tam ölçü, tam kıvam, harika. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.